Selamlar gençler. Bugün Umut'la beraber oyunda olmayan silahı geri getireceğiz. Ee, şu an oyunda e, ilginç bir easter egg bulduk. Belki aranızda bazı bulanlar vardır ama sanmıyorum. Ee, şimdi tam Umut'un olduğu tarafta da bakın size haritadan göstereyim. Burada sığınak kaçkını diye bir N P C var. Yani bir bot var. Biliyorsunuz oyunun her tarafında botlar var konuşabildiğiniz ve kiralayabildiğiniz. Umut buradaki sığınak kaçkını botuyla konuşacak ve sığınak kaçkını botu size yüz altın karşılığında e, şeyi göstertiyor. Koca ayağın yerini gösteriyor ve koca ayağın, koca ayak sadece o yerini gösterdiğinde ortaya çıkıyor. Koca ve e, koca ayağın içerisinden de e, oyun içerisinde he, yani oyun içerisinden kaldırılmış bir silah çıkıyor.
Evet beyler.
Kendisine savaşmaya başla, kendisiyle savaşmaya başladı.
İşaretlettirdim.
Lan şu an şu an başka yerde Umut.
İyi gel.
What? Bir dakika, bir dakika. İşte bu gerçekten büyük bir easter egg. Şu dağ tarafı. Tam bu tarafta işaretliyorum. Şurada da bir yerlerde olması lazım. Evet, ben tam buldum Umut. Şu an oraya yüz metre uzaklıktayım.
Oha!
Hı. Ne oldu?
Oyunu sinema moduna aldım.
Nasıl?
Bir dakika, bug oldu şu anda. Hiçbir silahım, harita, e, hiçbir şey gözükmüyor. Sadece ekran.
Umut, koca ayak burada.
Hiçbir şey gözükmüyor.
N P C işaretlemene gerek yok. Koca ayak burada gözüküyor.
Ha, şu an hiçbir şey yok.
Konuşuyorum.
Güzel. Neyse.
Hah. Evet, e, bir şeyler sattığını gösteriyor işte. Şu an öldüreceğim onu.
Güzeldi bak.
Öldürdüm ve oyunda olmayan ça-, silahı aldım.
Nice.
Evet, e, gördüğünüz gibi şu an <laughs> oyunda olmayan silah var. E, Gri Charge biliyorsunuz oyundan kaldırılmıştı. Şu anda e, koca ayağı, yani bayağı uzun uğraşıp koca ayağı öldürerek, e, oyundaki Gri Charge'ı elde ettik yeniden. Şu an oyun içerisinde bulunmayan bir silah bu.
Evet. Evet. Beyler yine bu tarz işte oyunda bulunmayan bir silah. Belki bundan yani başka bir silah falan bulursak evet.
Easter egg gibi videolar istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz ve yorumlarda da istiyoruz diye yazabilirsiniz.
Ve kanala abone olabilirsiniz beyler.
Evet.
Yani daha fazla easter egg falan videosu gelecek.
Şimdi Gri Charge'la bir gameplay atalım bakalım. Oyunu bayağı bir saldık ama.
Da alana ölmezsem iyi.
Alan ölmezsek gameplay'i atacağız.
Evet.
Aa, bana adam sıkan adam var arka taraftan.
Benim minim var.
Ben ölmemek için, ee, direniyorum ama.
Gel.
yüz otuz yedi vurdum. Ç- Gri Charge'da. Gri Charge O P ya.
Ya kötü oynuyor.
Yok, Gri Charge O P. Nak. Bir şey diyeceğim. Gri Charge çok fazla vuruyor Umut.
Şarj O P oğlum.
Oğlum adamdan Umut adam bu arada adamın baya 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 bir şey varmış.
Mini var.
Oh.
Oo. Hayır.
İşte bu hiç iş olmadı.
Yok kardeşim, ne altı tane bomba spamlaması. Dur kardeşim, spamlama. Dur kardeşim, spamlama. Spamlama kardeşim, spamlama. Aldın aldın.
Crack.
bir H P'si kaldı. Gel beni al. Gel beni al. Bir şey diyeceğim Umut, Gri Charge'ın body damage'ine bakayım mı?
Da yok yani yırtık balığı vardı onu
Tamam. Evet bas. Tamam, buraya bir... Aa, bana sıkan var. Sana da var sanırım. Oo evet, nereden sıktıklarını gördüm.
bana yok.
Şu dağın, evet ben de oraya inip kit basıp
Gördüm.
hmm, kit basayım ben bir daha.
Girdiler, fight'e girdiler.
Hı. Crack attım birine. Aa güzel güzel. O bombayı spamla.
Oyunda olmayan gri charge. Crack. Nike neredeyse Nike, neredeyse Nike.
Dead. Aa, Mandalorian silahı çıktı. Ben alırım.
Nice sanılırsın. Aa, aa, Scar var. Scar'ı alayım mı?
Adam adam bekle, daha adam var.
Adam.
Herkesi halledelim sonra seviniriz.
O okey. Vurdu bana. Yani iyi. Silah iyi. İyi oynuyor mu anlayamadım.
Crack. Dead. Oha bundan da oğlum loot'a bak.
Tamam, silahını ben alıyorum.
Oğlum loot'a gel lan.
Oh, mükemmel bir gameplay. Mükemmel bir gameplay.
Oğlum benim A R mermisi dokuz yüz doksan. Benim her şeyim mermisi dokuz yüz doksan dokuz gri şey dışında.
Aa.
Snipe dışında.
Ya sadece haya çıkıyorsun ama. Yani naklandı.
Bok gibi oynuyorlar ya. Ha, fall damage ölmüş salak.
Altını kırdım malın.
Ee, shake at, shake at, shake at.
Aa, dur, tamam. Salak full on kat doksan çıktı, altını kırdım öldü.
Hı hı.
Scar?
Arkadaşı nerede? Ha.
Bana da Scar çıktı. Vay.
Aa, bende Scar değil A K var. Sen bana Scar ver.
Ee, lan Scar mı? Oğlum o az önceki lootta Scar vardı. Neden almadım?
Az önceki loot'ta A.
Ben sana bıraktım. Ben yeşil A R M vardı, sana bıraktım.
Ha. O zaman sen o loot'taki A K'yi alırsın. Hani Scar'lı alırsın.
Oyun mu? Bayağı geride kaldı o ya bundan.
Aa. Of, unuttum, kusura bakma. İki tane atmışsın bounce pad yanlışlıkla.
Olsun ama bende otuz kırk tane var.
Bende iki tane var.
dokuz tane kalmış yani. Bak şurada gel W.
Tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Gördüm birini, ayağını gördüm. Ya tutmadı.
otuz dokuz yedi, otuz dokuz yedi, otuz dokuz yedi.
Helal.
Gel gel fightlıyorlar. Alırız.
Tamam.
Bana snipe deniyor, bana snipe deniyor uzaktan biri.
Bana da.
Gel ben W attım.
Gördüm arkanda.
Geldi.
Net.
Direkt finishleyen ve can basmam lazım ben.
Shake atacaktım.
Abi gel gel gel. Hayır.
Umut shake attım yanlışlıkla.
Finishleyecek, finishleyecek.
Kanka kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Alan geliyor. Çıktı direkt. Bambi ile.
Hadi gel. Hı.
Yeni basıyor.
Ee, ne çıkmış? A K kırk yedi. Balgam. Puh.
A K kırk yedi ben de harbi. Ben bir basayım. Oha, yanlış görmüşüm demek ki.
Yani. Biz doğuyuz.
Gel, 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 bir tane basayım, bir tane basayım, bir tane basayım.
Hayır, şu an ben high ground'dayım. Nerede?
Ben yedim.
Ha, al. Aa, bir daha yedin.
Hayır.
Çünkü adam ağaç üstündeymiş. Crack that.
Gel gel, basıyorum sana.
Aa, adamlar doğuymuş bu arada. Ama naklandı şu şey. Finish'ini atayım bari. Nerede olduğunu göremedim.
Ben şuna rushladım. Ben şuna rushladım.
Başlamasaydın ya.
Şey,
Dur Umut, no scope deneyeyim son adama.
bir canı
Ha, Umut taktik deneyecektim ya. Neyse. Güzel güzel. Neyse gençler, bu da böyle bir e, oyun içerisinde olmayan silahla oynadığımız bir gameplay'di.
güzel.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.